Selam dostlar. Bugün size hayata yeni bir bakış açısı kazandırabilecek, tekrardan yaşadığınız ve her şeye rağmen bugün olduğunuz yerde olduğunuz için minnet duygusu hissettirecek filmleri listeledik. Hadi lafı çok uzatmadan listeye geçelim. Siz de sayın izleyici bir beğeni, yorum ve değilseniz abone olmayı bize çok görmeyin. Ve listeye elli elli filmiyle başlıyorum. Filmde baş karakterimiz her zaman sağlığına iyi bakmaya çalışmıştır. Bu yüzden omurgasında kötü huylu tümörler olduğunu öğrendiğinde acımasız bir sürpriz olur. Doktoru ona yüzde elli elli yaşama şansı verir. Ancak abimiz iyimser kalmaya çalışır. Ancak annesi ve arkadaşı Kyle habere kötü tepki verir. Abimiz bir terapistle görüşmeye başlar. Ancak aralarındaki ilişki doktor ve hasta arasındaki sınırı aşmaktan öteye gider. Ve listenin dokuzuncu sırasında Water var. Yıl bin dokuz yüz otuz sekiz ve Mahatma Gandhi'nin çığır açan felsefeleri Hindistan'ı kasıp kavuruyor. Ancak yeni dul kalan ablamız bir aşramda diğer dışlanmış dullarla yaşamaya devam etmek zorunda. Onun varlığı iki yurttaşıyla arkadaş olurken tüm aşramı başka bir şeye dönüştürür. Listenin yedinci sırasında The Blind Side var. Evsiz siyasi bir genç olan Michael O'Hare yıllardır okul sistemine girip çıkıyor. Sonra bir ablamız ve kocası onu yanlarına alıyorlar. Bu aile sonunda Michael'ın yasal koruyucuları oluyorlar ve hem onun hem de kendilerinin hayatlarını değiştiriyorlar. Michael'ın muazzam boyutu ve koruyucu içgüdüleri onu futbol sahasında müthiş bir güç haline getiriyor ve yeni ailesinin ve sadık öğretmeninin yardımıyla bir öğrenci ve futbolcu olarak potansiyelini fark ediyor. Ve listenin altıncı sırasında Planes, Trains and Automobiles filmi var. Kolayca heyecanlanan Neil Page bir bakıma kontrol manyağıdır. Şükran gününde eşi ve çocuklarıyla geçirmek için Chicago'ya eve gitmeye çalışırken uçağı korkunç bir kar fırtınası nedeniyle Kansas'taki uzak bir şehre yönlendirilir ve akıl sağlığı bozulmaya başlar. Daha da kötüsü son derece can sıkıcı bulduğu konuşkan Del Griffith ile birlikte yatmak zorunda kalır. Birlikte amaçladıkları yere ulaşmak için tatil seyahatinin çılgınlığının üstesinden gelmeleri gerekir. Ve listenin dördüncü sırada hepimizin çok iyi bildiği The Shawshank Redemption var. Başrol abimiz Andy, karısı ve sevgilisini öldürmekten arka arkaya iki ömür boyu hapis cezasına çarptırılır. Ancak suçları işlemediğini sadece Andy biliyordur. Hapisteyken Morgan Freeman abimizin oynadığı Red ile arkadaşlık kurar. on dokuz yıl içinde hapishane hayatının acımasızlığını yaşar, uyum sağlar, müdüre yardım eder ve bir hapishanede olabilecek en etkileyici olayları yaşar.
Ve listenin üçüncü sırasında oldukça etkileyici bir film olan It's a Wonderful Life var. Başrol karakterimiz George Bailey hiç doğmamış olmayı diledikten sonra George'un dileğini gerçekleştirmek için dünyaya bir melek gönderilir. George kaç hayatı değiştirdiğini ve etkilediğini, hiç orada olmasaydı bunların nasıl farklı olacağını anlamaya başlar. Ve listenin ikinci sırasında Life is Beautiful var. Nazik bir Yahudi İtalyan garson baş karakterimiz Guido, güzel bir öğretmen olan Dora ile tanışır ve onu cazibesi ve mizahıyla kazanır. Sonunda evlenirler ve Giso adında bir oğulları olur. Ancak Guido ve Giso, Dora'dan ayrılarak bir toplama kampına götürüldüğünde mutlulukları aniden kesilir. Oğlunu çevresinin dehşetinden korumaya kararlı olan Guido, Guiso'yu kampta geçirdikleri zamanın sadece bir oyun olduğunu ikna eder. Ve oldukça etkileyici konuşmalar, diyaloglar ve sahneler görürüz. Ve listenin ilk sırasında Cast Away filmi var. Takıntılı bir şekilde dakik FedEx yöneticisi Chuck Noland, yani Tom Hanks üstadımız, uçağı bir fırtına sırasında Pasifik Okyanusu üzerinde düştüğünde Malezya'daki bir göreve gidiyordu. Uçuştan tek kurtulan Chuck, ıssız bir adada karaya çıkar. Chuck yelken açma ve yardımla iletişim kurma çabaları başarısız olunca sadece el yapımı voleybol topu arkadaşı Wilson eşliğinde yıllarca kalacağı adada nasıl hayatta kalacağını öğrenir. Chuck hiç medeniyete dönüp sevdikleriyle yeniden bir araya gelecek midir? Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hmm, bir de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Bize oldukça büyük faydası dokunacaktır. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.